Evet, güneşli bir İstanbul hafta sonundan herkese selamlar. İyi hafta sonları dilerim arkadaşlar. Tabii siz bu videoyu izlerken bir pazar akşamı, bir pazartesi sabahı olabilir. Ama ben videoyu bir pazar gününden, pazar günü öğlen vaktinden çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz mavi yavrumuz büyüdü. Artık sağa sola uçmaya başladı. Bunun iki kardeşi de uçuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz taklayı döndüler. Başlayacaklar. Biraz geç başlıyorlar ama güzel başlıyorlar. Bu da Nudilerimizden bir Arap arkadaş. Çok tüyde. Arkadaşlar genel olarak bir video çekmek istedim. Çünkü sizden çok fazla sorular geliyor. Ne gibi sorular geliyor? Arkadaşlar ilk sorumuz, yavrularımız bu dönemde özellikle yeni doğan yavrularda, yavrular doğduktan sonra bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum, tüye girerler. İnce tüy dediğimiz tüye girerler arkadaşlar. Bu ince tüyler nedir? Yavrulukta doğan, büyüyen tüyler arkadaşlar göğüsten, vücuttan ufak ufak dökülüp tekrar çıkar arkadaşlar. Ve bu arada yavruların uçumunda haliyle yavruların uçumunda etkilenmeler olur arkadaşlar. Yavruyu aldıktan ve büyüttükten sonra büyüdük, yavru tüylendi, artık uçum zamanı geldi. Uçurabilirsiniz ama benim tavsiyem ince tüyünü dizdikten sonra arkadaşlar yavruyu uçurmanız daha makbul olur. Zaten ince tüyünü atmış yavru gördüğünüz gibi arkadaşlar kendisi böyle uçmak isteyecektir. Şimdi onlar biliyorsunuz kendileri arkadaşlar kalkıp kalkıp iniyorlar. Sağa sola konarlar, kanatları açılır. Çatıya konarlar. Çatıdan uçarlar, gelirler tekrar buraya konarlar. Bakın bu en son yavrulardan biri. Şimdi bu arkadaşımız daha yeni yeni tüylerini çıkardı. Yavru arkadaşlar ince tüyüne geçecek. Bu sağdakiyle en soldaki arkadaş kardeşler. Aynı yumurta kardeşleri. Şimdi bu arkadaşların şöyle durumuna baktığımız zaman şöyle zoomlayabiliyor muyum? Bakalım. Evet. Şöyle burun uçlarında tüylerinin çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yavru tüyünü tamamladıktan sonra ufak ufak uçurmazsak eğer ince tüyüne girmeye başlayacak. Bu hayvan ince tüyüne girdikten sonra uçmak isteyecektir arkadaşlar. İnce tüyünde de uçuranlar var zorlamadan ama yavruyu ince tüyünden sonra uçurmak daha makul. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, ince tüyünü yavru dizmeden eğer uçurmaya başlarsanız yavru tam böyle verimli, size verimli performansını gösteremeyecektir. Çünkü tüy dönemindeki hayvanların tüy büyüme evresinde vücuttaki enerjiyi alır.
Vücuttaki enerjiyi aldıktan sonra eğer ki siz bu hayvanı uçumunda zorlarsanız size geri dönüşü kırılma, yani hastalık sebepleri, kuruma gibi şeylere sebep olabilir arkadaşlar. O yüzden yavrularımızı genelde mesela şöyle söyleyeyim size. Bazı mesela kuş besleyen abilerimiz vardır. Bu kuşları arkadaşlar özellikle tüy dönemindeki yavruları tamamen eke tüyünü atana kadar uçurmazlar arkadaşlar. Yavruyu ekede başlatırlar. Yani bunu da yapanlar var. İşte tamamen tüyünü dizdikten sonra başlatan da var. Yani eke tüyünü dizdikten sonra. Bu artık tülek dediğimiz, yani fake dediğimiz arkadaşlar. Kanatlarda 9-10, işte kuyrukta 12, 13, 15 değişiyor bazı kuşlara göre. Kuyruktaki bütün tüyleri atıyor, tekrar diziyor. Kanattaki bütün tüyleri atıyor, tekrar diziyor. Arkadaşlar bakın, eğer ki siz tüy döneminde kuşu uçurursanız, özellikle yoğun tüydeyken kuşları uçurursanız çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalma ihtimaliniz var ve hayvanı kaybetme ihtimaliniz de var. O yüzden ben yavru uçururken özellikle ince tüyünü dizip ince tüyünü dizdikten sonra yavru uçurmayı öngörüyorum arkadaşlar. Şimdi mesela size göstermeye çalışacağım. Göstermeye çalışacağım şey ilk başta güvercinlerde yavrular doğduktan sonra büyürken uçuma hazır olduğunun göstergesi olan ilk tüleye, yani ilk fake'ini atmış bir güvercinden bahsedeceğim. Şimdi bu arkadaş, bu mavimiz daha hiç uçmadı. Tüyleri kaldırdığımda gördüğünüz tüyler, bakın burada sert sert elime tüyler geliyor. Bunu soruyorsunuz arkadaşlar, bu videoyu iyi izleyin. Bakın görüyor musunuz? Kuş ince tüyünde arkadaşlar. Tüyler daha çıkmamış. Bu tüyler uçumunda rüzgar almasına, hayvanın etkilenmesine ve performans sergileyememesine sebep olur arkadaşlar. Şimdi gelelim hayvandaki arkadaşlar fake dediğimiz kanat şekline. Bu hayvan daha ince tüyünü dizmemiş ama fake'ini arkadaşlar bakın buradan atmış. Burada olan tüy, yani aslında şu büyümüş, şu dedi, şu tüy ve bu tüy büyümüş. Bakalım şöyle. İlk fake nerede? Arkadaşlar burada. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu hayvanda 10 fake var. Bu hayvan ilk ikisini atmış. İlkini attığı zaman uçmayı başlayabilirler. Yani uçarlar genelde. Sonra bu büyür, bunu atar. Bu büyür, bunu atar. Bu böyle gelir. Son 2'ye 3'e kadar. Şurada sonra arkadaşlar bu 3 önemli. 3 önemli büyük fake kanat. Buraya geldikten sonra kuş uçurulmayı kesilir ve bunları dizer arkadaşlar. Bu fake'leri de dizdikten sonra tekrar antrenman vererek kuşunuzu ekeye uçurabilirsiniz. Ekeye uçar derler çünkü genelde. Ama burada kızacağı için yavru yumurta göstermeniz, Eş olması, yumurtaya bakması, yavruya bakması önemli arkadaşlar. Yavru yumurta gösterdikten sonra hayvana kanadını tam şu kanadı tam tamamladığı zaman uçurabilirsiniz. Ama tam arkadaşlar bakın bu kanat kuruyacak. Eğer bu kanat kurumadan eğer yavruyu uçurursanız kanat patlatır ve fake'ini patlatabilir. Bu içten şu kanalları patlatabilir. Dirsek açabilir. Yani burada genelde kuşun dirseği olur. Dirsek açabilir. Dirsek açmasa bile kanatlara zarar verebilir. Yavrularda tüy dönemi önemli. Mesela bu arkadaş tüyünü tamamlıyor yavaş yavaş. Tüyünü tamamlıyor yavaş yavaş. Tüyünü tamamladıktan sonra ben bunu uçumunu alacağım. Ve zannediyorum herhalde bir sonraki kanatta falan sökülmüş olur. İşte 3 fake falan yaklaşık 1-1,5 ay uçurduktan sonra tamamen tüye girecektir. Zaten tüy dönemi geliyor. Tüy döneminden sonra ise bu kuş eke de uçacaktır arkadaşlar. Zaten onun abisi var hemen bu taraftaki. Onu uçuruyorum. Şimdi yavrulara baktırdık. Yavruların babası. O da uçmaya devam edecek. Onun kanatları tam biraz kırılmıştı. İlaçlarla falan tedavisini yaptık. Çünkü 2 tane yavru büyüttü, 4 tane yavru büyüttü arka arkaya arkadaşlar ve hayvanın hem uçarken hem de 4 tane yavruyu büyütmesi onun mesela kırılmasına sebep oldu. Bunu da öngörebilirsiniz. Yavru üzerinde uçururken dikkatli uçurabilirsiniz. Biz de karşılaşıyoruz ve tecrübelerimize istinaden bunları söylüyoruz. Karşıda görmüş olduğunuz arka tepe kulamız başlamıştı. Size videosunu çektim. Ama şu anki daha tam hazır değil. Çok arkadaşlar çok bol taklalı, çok böyle sesli şamatalı, güzel başladı. Üstüne de koyuyor, sürekli koyuyor. Onu da size ayrıca biraz daha hazırladıktan sonra videosunu izleteceğim. İlk video ile hiç alakası yok kuşun. Bilginiz olsun. Hem uzatmaya başladı, hem sefer sayılarını, hem sesi tonajı arttırmaya başladı. Gayet güzel. Bu karşıda gördüğümüz kaçak gelen güvercinimiz. Bakın arkadaşlar, şimdi orada size fake'te o güvercinin büyük olduğu, yani o güvercin de bu senenin yavrusu ama bu yavrulardan daha büyük. Bakalım o fake'inde, tüleğinde nereye gelmiş? Şöyle yapalım. Arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Gayet güzel, sıralı bir fake durumu var. Bu hayvan büyük ihtimal, hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 arkadaşlar. Bu hayvanın kanatları tam. Tam arkadaşlar. Bu hayvan büyük ihtimal sıktayken kayboldu. Bana geldi. Şurada iki tane eksik vardı. Bir kanadında galiba şuydu. Galiba şu kanatta arkadaşlar. O kanadında tamamlamış hayvan burada. Şu an gayet uçumuna hazır. Tüylerinde görüyorsunuz. Kafada, göğüste Hiçbir yeni tüy çıkımı yok arkadaşlar. Özellikle göğüs hatlarına da bakıyoruz. Kanatlarına bakıyoruz. Kanat hatlarında herhangi bir değişim var mı? Yok. Bu arkadaş uçumuna hazır. Bu güvercini rahatlıkla, gönül rahatlığı, herhangi bir tüy sorunu yok. Herhangi bir sağlık sorunu yok. Herhangi bir sıkıntı sorunu yok arkadaşlar. O yüzden uçuracağınız güvercinleri, yani bilmeyen arkadaşlar için bana çok sorular geliyor. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Lütfen arkadaşlar gerçekten güvercinleri uçururken onların da durumunu gözeterek tüyde mi, hastalığı var mı, herhangi bir sıkıntısı var mı diye bakarak güvercinlerinizi uçumlarını gerçekleştirin. Eğer ona rağmen hatalar yapıyorsa o zaman hatayı işte kendinizde, verdiğiniz eğitimde, güvercinde ya da güvercinin hatası, örnek veriyorum, işte bir yere konmaksa %90 ihtimalle yine hata sizdedir. Yerinden başka yere konuyorsa eğer. Ama çok dar alanda, çok böyle binaların arasında falan uçuruyorsanız bunu güvercinde de görebilirsiniz. Uçurduğunuz yerle alakalı güvercin hata yapar arkadaşlar. Az uçar, çok uçar. Günlük performansı değişmez. Mesela bakın o kula arkadaşlar 1 saat 10 dakikalara falan çıkardı. Yavaş yavaş kendini yapıyor. Dördüncü uçumunda, beşinci uçumunda 1 saatin üzerine çıktı. Bu benimle alakalı bir şey değil. Güvercin uçmak istiyor. Çünkü ondan önce başlayan arkadaş şu anda 40-45 dakikalarda uçuyor. Aslında bütün her şey kuşuna göre. Yani kuşun size verdiği duruma göre değişiyor arkadaşlar. Kuş saatini doldurup hazır olmaya çok hızlı olarak başlayabilir. Kuş atıyorum bir ayda oyununu da düzgün hale getirmeyebilir. O yüzden sorular çok fazla geliyor. Ben hani elimden geldiğince size anlatmaya çalışıyorum. Sizin sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Sonuçta biz de hala ve hala öğreniyoruz. Hala ve hala bunlarla mücadele veriyoruz. Öğrenmek istediğimiz çok fazla şeyler var. Bir de mesela yavru güvercinleri arkadaşlar böyle uçan ekelerden koyduğunuz zaman böyle ötmeler gerçekleşir. Böyle ötmeler de güvercinin erken kızmasına sebep olur. Benim için problem değil. Ben de çünkü çok yavru var. Biri kızsa öbürünü uçuruyorum. Hepsine sıra geliyor. O yüzden benim için problem yok. Ama uçum yapan, düzenli uçum yapan arkadaşlar ekelerle yavruları bir arada tutmazsa eğer, yavrular kızdığı için sıkıntılar çıkarmaz. Size şu Arap yavrunun arkadaşlar bakın ne kadar yoğun tüyde olduğunu göstereceğim. Bu hayvanı elinizden de gelse, bu hayvana neler yaparsanız yapın arkadaşlar, bu hayvanı uçuramazsınız. Bu hayvan sağa sola düşer, hata yapar, yerden kendini kaldıramaz. Çünkü bu hayvan yoğun tüyde arkadaşlar. Bakın buradan da baktığınız zaman zaten hayvanın tüylerindeki bozuklukları görüyorsunuz. Şimdi ben size elime alacağım, o hayvanı göstereceğim. O hayvanı eğer siz uçurmaya kalkarsanız Bu hayvana yazık edersiniz arkadaşlar. Çünkü burada hata sizin olur. Burada güvercinin hatası asla yoktur. Ben şimdi size o güvercini gösterdiğimde durumu daha iyi anlıyor olacaksınız. Bazı tüyler azdır. Güvercin az tüyde de olsa uçumunu sağlar ama o tarz güvercinleri asla arkadaşlar uçurmayın. Çünkü mesela o yavru gerçekten yoğun tüyde. Şimdi bakın. Kuyruklardan başlıyoruz. Zaten kuyruklar bile şöyle açtığımız zaman arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar eksik. Şimdi bu güvercinin bilirsiniz. Güvercinin arkadaşlar denge kontrolünü sağlayan kuyruklarıdır. Güvercinin direksiyonu aslında bu kuyruklardır. Hadi kuyruklardan yana problem yok. Güvercin kuyruksuz da uçar arkadaşlar. Ama görüyor musunuz? Hayvan şu anda 5. fake'te. Burada eksik var. Mesela bu uçumunu etkileyecektir. Teke düştükten sonra yani bunu bir kanat daha uçurabilirsiniz. Şurada falan 2'de 3'te bırakmanız gerekiyor ki ekeye tamamlasın kendine. Yine burada da 5. de arkadaşlar. İki kanattan da bu şekilde fake'ini atar güvercin. Vücuda geliyorum. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz tüyleri? Bakın. Şimdi bu güvercini siz zorlarsınız. Bu güvercin turu atar. Ama tur attıktan sonra canı yandığı için gider sağa sola konar arkadaşlar. Bu güvercin de kabahat değildir. Bu güvercinin kabahati değil yani. Eğer siz bu haldeyken güvercini uçurursanız, bu kadar yoğun tüydeyken güvercini uçurursanız arkadaşlar sorun yaşarsınız. Zaten bakın tipinde bile hayvanın sorun olduğunu görüyorsunuz. Bakın tüyleri böyle solmuş. Biri var biri yok, biri renkli biri değil. O yüzden bakın size tüy dönemini, güvercinlerdeki tüy olayını tamamen net şekilde anlatıyorum. Siz de bu hatalara düşmeyin arkadaşlar. Şimdi mesela yeni büyüyen, uçumuna gelen yavrulara bakıyoruz. Örneklerle anlatıyorum anlamayan arkadaşlar için. Bakın arkadaşlar, bu hayvanın tüyü burada. Bu hayvan uçmaya hazır arkadaşlar. Zaten kendisi hayvan yerden kalkıyor. Yerden kalkıyor. Bu hayvan da tüyde. Bakın görüyor musunuz? Şuralarda falan. Şuralarda falan. Ama bu hayvanın tüy, ince tüy dönemi çok az. Yani o yüzden şu an bu hayvan ince tüyünü dizmiş. Dizmeye başlamış. Bitirmek üzere. Bu hayvan kendisi zaten burada bile o ve kardeşi, hemen şu sağ tarafta bir miskilimiz daha var. O ve kardeşi burada uçmaya çalışıyorlar. Kendileri uçmaya çalışıyorlar. Bakın ben hiçbir şey yapmıyorum. Kalkıyorlar, tur atıyorlar, iniyorlar. O yüzden arkadaşlar güvercinlerde tüy döneminde uçuracağımız özellikle Dikkat edeceğimiz konulardan size birini anlattım. Siz de bu hatalara düşüp güvercinlere hata yaptırmayın. Güvercinlerin sağlığını bozmayın arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? O yavru mesela kızdı. Kimden sebep kızdı? Bu arkadaştan sebep kızdı. Şu anda ötüyor. Bu hayvan kızgınlığıyla şu an uçuyor. Mesela oyun da bırakabilir. Hata da yapabilir. Gidip sağa sola da düşebilir. Her şeyi yapar arkadaşlar. Kızgın erkek güvercinden her şeyi bekleyebilirsiniz. Kızdığı zaman oynayabilir ama oyun performansını düşürebilir. Bilginiz olsun. Yani güvercin örnek veriyorum 12 ayın 12 ayında da oynamıyor arkadaşlar. Bakın bu lafım bir size bilmeyen arkadaşlar için kulağına küpe olsun. Güvercin 12 ayın 12'si ayında da oynamaz. Öyle bir güvercin şekli yok. Tüy dönemi var, hastalık dönemi var, sağlık dönemi var, yavru dönemi var, uçum dönemi var. Yani güvercinin senede oynayacağı sağlıklı 5-6 aydır. 6 ayda da güvercinin sağlıklı şekilde beslenip sağlıklı şekilde yavru verimini sağlamamız gerekiyor. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Tekrardan videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar için çok teşekkür ediyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve abone olmayı unutmayalım dostlar. Bakın güzel şeyler yapacağız. Güzel kuşlar uçuracağız. Güzel şeyler anlatacağım size. Bu güvercin macerasını hep beraber tamamlayacağız. Herkes de bu konuda en azından benim bildiklerimi aktaracağım kadar konulara vakıf olabilirler. Çok fazla sorular geliyor Instagram üzerinden vesaire. Sizin de bu konuda bilginiz olsun arkadaşlar. Çok uzun tutmayayım videoyu. Video çok uzun oldu çünkü. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.